Evet arkadaşlar, koca kafalı ayıcığı örmeye ayağını yaparak devam ediyoruz. Bunun için mavi ipimi aldım. Sihirli halkamı yapıp içerisine altı sık iğne dolduracağım. Son yaptığım sık iğnenin içerisine işaretimi alıyorum. Küçük ipimi çekerek halkamı kapatıyorum. İkinci sıramızda ise her sık iğnenin içerisine çift batacağız. Sıra başından birlikte yapalım. Bakın bir ördüm. Aynı yere tekrar sık iğnemi yapıyorum. Tekrar örüyorum. Aynı yere batarak çift sık iğnemi yaptım. İşaretimizin olduğu yere kadar bütün sık iğnelerin içerisine çift batacağız. altı olan ilmek sayımızı da on ikiye çıkartacağız. Evet, üçüncü sıramıza geldik. Üçüncü sıramızda da artırmalara devam ediyoruz ama farklı köşelerde peş peşe artırmalarımız olacak. O yüzden sizlerle birlikte çok yavaş öreceğim. Sıra başında bir tek örüyorum. Peş peşe üç sık iğnenin içerisine de çift yapacağım. Şimdi birlikte yapalım. Aynı yere tekrar sık iğnemi örüyorum. Bir sonraki ilmeğin içerisine de çift sık iğnemi yapıyorum. iki oldu. Ve üçüncü çift sık iğnemi de alıyorum. Evet, üç defa peş peşe artırmalarımızı yaptık. Şimdi üç tek öreceğim. bir tek ördüm. iki tek örüyorum. Bu son tek ördüm. Bu köşede yaptığımız üç defa peş peşe çift örmeyi burada da yapacağız tam karşısına. Şimdi bir çift ördüm. İkinci çift sık iğnemi yapıyorum. Ve son ilmeğin içerisine de çift sık iğnemi yapıyorum.
Son iki tek örüp işaretimin olduğu yere geldim. Evet, üçüncü sıramızı bitirdik. İki köşelerde karşılıklı artırmalarımızı yaptık ve ilmek sayımız on sekiz oldu. Dördüncü sıramızda ise iki tek örüp bir sonraki ilmeğin içerisine çift yapacağız. Birlikte yapalım. Bir tek ördüm. iki tek ördüm. Bir sonraki ilmeğin içerisine çift sık iğne yapıyorum. iki tek bir çift, iki tek bir çift işaretimin olduğu yere kadar devam edeceğim. on sekiz olan ilmek sayımı da yirmi dörde çıkartacağım. Şimdi örelim. Beşinci sıramızda artırma veya eksiltme yapmadan yirmi dört sık iğnemiz vardı. Aynı şekilde devam edeceğiz. Yani bir sıra düz öreceğiz ama örme şeklimizi değiştiriyoruz. Nasıl öreceğiz? İlmeklerimizin arkalarından alarak öreceğiz. Yani arka loblarından alarak öreceğiz. Şimdi birlikte örelim. Bakın ilmeklerimin tam ortasından şöyle tığımı batırıyorum. Arkadaki ilmeğimi alıp sık iğne şeklinde örüyorum. Biz bu örme tekniği daha önce ayıcığımızın boynunda da örmüştük, hatırlarsınız. Bakın böyle tek tek alarak örmeye devam ediyoruz. Sıra boyunca bütün ilmeklerin arka loblarından alarak işaretimin olduğu yere kadar ördüm. Altıncı sırama geldim. Şimdi ne yapıyorum? Altıncı sıramda da artırma veya eksiltme yapmadan bir sıra düz öreceğim. Yedinci sıramızda ilmeklerimizi peş peşe dört defa keseceğiz. Şimdi sıra başında iki tek örelim. Bir, iki tek ördüm. Evet, şimdi kesmelere başlıyoruz. Ön loblarından aldım ve birlikte örüyorum. İkinci, bakın ilmeğimi aldım. Bir, ikinci ilmeği de alıyorum. İkisini birlikte örüp ikinci kesme işlemimi de yaptım. Bu üç, son dördüncü ilmeklerimi de kesiyorum. Şimdi işaretimin olduğu yere kadar on dört sık iğne öreceğim.
on dört sık iğne ördüm ve işaretimin olduğu yere geldim. İlmek sayımız da yirmi oldu. Şimdi sekizinci sıramıza başlıyorum. Sıra başında dört defa ilmeklerimi azaltacağım. Bakın şöyle alıp kesiyorum. bir, iki kestim. üç kesiyorum ve dört ilmeklerimi kestim. İşaretimin olduğu yere kadar on iki sık iğne öreceğim. Ve işaretimin olduğu yere geldiğimde ilmek sayım on altı olacak. sekizinci sıramın da sonuna geldim. Şimdi dokuzuncu sıramızda ne yapıyoruz? Artırma veya eksiltme yapmadan işaretimin olduğu yere kadar bir sıra düz öreceğiz. Şimdi örmeye devam edelim. İşaret ipimin olduğu yere geldim. Şimdi örmemi bitiriyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bakın tığın üzerinde bulunan ilmeğimin içerisinden ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip dikmek için ipimi uzun bırakıp kestim. Şimdi içerisine elyaf dolduracağım. Son olarak içerisine elyafı doldurdum ve ayak şeklimiz de ortaya çıktı. Çabuk örülen küçücük bir ayağımız var. Koca kafalı ayıcığımızın ağzını örmeye başlıyoruz. Bunun için kartopunun krem renkli ipini aldım. Sihirli halkamı yapıp içerisine altı sık iğne dolduracağım. İşaretimi son sık iğnemin içerisine de taktım. Evet, birinci sıramı bitirdim. İkinci sıramızda yaptığımız altı sık iğnenin içerisine çift sık iğne yaparak işaretimizin olduğu yere kadar devam edeceğiz. İlmek sayımızı on ikiye çıkartacağız. Hemen birlikte örmeye başlayalım. Aynı yere tekrar sık iğnemi yapıyorum. Çift sık iğne oldu. İşaretimizin olduğu yere kadar çift sık iğnelerimizi yapmaya devam edelim.
Son işaretimin olduğu yere çift sık iğnemi yapıyorum. Evet, ikinci sıramızın da sonuna geldik. Üçüncü sıramızı örmeye başlıyoruz. Sizlerle birlikte çok yavaş öreceğim. Sıra başında bir tek örüyorum. Peş peşe üç defa çift sık iğne yapacağım. Şimdi birinci çift sık iğnemizi yapalım. Bir, ikinci çift sık iğne ve son üçüncü çift sık iğnemi yapıyorum. Bir tek ördük. Üç defa peş peşe çift sık iğne yaptık. Şimdi üç tek örüyorum. Bir, iki, üç. Burada bir duralım. Bir tek örüp üç defa peş peşe çift sık iğne yapmıştık. Bunun aynısını karşıda da uygulayacağız. Şimdi çift sık iğnelerimizi yapmaya başlıyorum. Bir çift sık iğnemizi yaptık. İkinci çift sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü çift sık iğnemi de yaptım. İki tek örüyorum. Bir, iki tek ördüm ve sıramın sonuna geldim. Üçüncü sıramı bitirdiğimde ilmek sayımız on sekiz oldu. İşaretimizi de yukarıya alalım. Dördüncü sıramızı da birlikte örelim. Sıra başında bir tek örüyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift. Yani üç defa bir tek bir çift yapacağız. Bir tek örüyorum. Bir sonraki sık iğnemin içerisine çift sık iğne yapıyorum. Bir tek ördüm. Bir çift örüyorum. Bir tek ördüm. Bir çift örüyorum. Bir tek bir çift, üç tekrar yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? üç tek öreceğim. bir, iki, üç tek ördüm.
Aynısını burada da uygulayacağız. Bir tek örüyorum. Bir çift ördüm. Bir tek bir çift bir defa ördük. Şimdi ikincisini örüyoruz. Çift ördüm. iki, bir tek, bir çift. Burada da bir tek bir çift, üç tekrar yaptım. iki tek örüyorum. bir, iki, işaretimin olduğu yere geldim. Dördüncü sıramı da bitirdim. Sıra sonunda yirmi dört sık iğnemiz oldu. Şimdi beşinci sıramıza başlıyoruz. Beşinci sıramızda sıra başında bir tek örüyorum. Peş peşe üç defa iki tek bir çift, iki tek bir çift, iki tek bir çift yapacağım. Birlikte örelim. Bir tek ördüm. iki tek ördüm. Bir çift sık iğnemi yapıyorum. iki tek bir çift. İkinci iki tek bir çiftimi örüyorum. iki tek ördüm. Bir çift örüyorum. Son iki tek bir çiftimi yapacağım. Bir tek ördüm. iki tek ördüm. Son çift sık iğnemi yapıyorum. Şimdi üç tek örüyorum. bir, iki, üç tek ördüm. Burada yaptığımız çift sık iğneleri karşıda da yapacağız. iki tek örüp bir çift yapacağız. Bir tek ördüm. iki tek ördüm. Bir çift yapıyorum. bir, iki tek ördüm. Bir çift sık iğne yaptım. Son iki tek bir çiftimi de yapıyorum. iki tek ördüm. Bir çift sık iğnemi yaparak sıramın sonuna da geliyorum. Şimdi iki tek öreceğim. Bir tek ördüm. iki tek ördüm ve beşinci sıramı bitirdim. İşaretimi alıyorum.
Beşinci sıramızın sonunda otuz sık iğnemiz oldu. Şimdi altıncı sıramıza başlıyoruz. Altıncı sıramızda artırma veya eksiltme yapmadan otuz sık iğnemiz vardı. Aynı şekilde devam ederek bir sıra düz öreceğiz. Sıramın sonuna geldim. Şimdi ilmek kaydırma yaparak örmemi bitiriyorum. Tığ üzerinde bekleyen ipimin içerisinden tek seferde alıyorum. Bir zincir çekip örmemi bitiriyorum. Dikmek için ipimi uzun bıraktım. Evet, ayıcığımızın ağzını örmeyi bitirdik.